Dün Etiler'de trafik kazası geçiren Enes Batur ölümden döndü. Yaşadığı olay sonrası konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan ünlü YouTuber, memlekete olumlu hiçbir faydası olmayan Enes Batur, memlekete faydalı bir ağaca çarparak kaza yapmış, ağaç için endişeliyiz yorumunu yapan bir kişiye de yanıt verdi. Geçtiğimiz haftalarda karantina kurallarına uymadığı gerekçesiyle Sancaktepe'deki yurda yerleştiğine ilişkin haberlerle gündeme gelen Enes Batur, dün Etiler'de trafik kazası geçirdi. Otomobilin kontrolünü kaybeden Batur, ağaca çarptıktan sonra yol kenarında park halinde bulunan bir arabaya vurarak durabildi. yirmi iki yaşındaki Enes Batur'un bir milyon üç yüz elli bin T L değerindeki otomobili kullanılmaz hale geldi. Kaza sonrası şok geçiren Enes Batur'u olay yerine gelen sevgilisi Ecenaz Üçer ve arkadaşları teselli etti. Enes Batur sevgilisine sarılarak uzun süre gözyaşı döktü. Daha sonra Ulus'taki özel bir hastaneye kaldırılan ünlü YouTuber'ın durumunun iyi olduğu öğrenildi. Batur kaza sonrası sosyal medya hesaplarından açıklama yaptı. "Bu sabah talihsiz bir trafik kazası geçirdim" diyen Enes Batur, "Sağlık durumum gayet iyi. Bütün sağlık kontrollerim de yapıldı. Arayan soran herkese çok teşekkür ederim" dedi. Öte yandan Enes, memlekete olumlu hiçbir faydası olmayan Enes Batur, memlekete faydalı bir ağaca çarparak kaza yapmış. Ağaç için endişeliyiz yorumunu yapan bir kişiye cevap verdi. Kendi doğum tarihi kadar fidan dikeceğini açıklayan Enes Batur, belki de ölümümle sonuçlanacak bir kazadan sonra bile böyle iğrenç yorum yapabilecek aciz arkadaşımız için bin dokuz yüz doksan sekiz fidan dikiyorum. Belki insanlıktan nasibini alır diye konuştu.